Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Kabahatler Talimatnamesi'nin başlığı ile birlikte güncellenmesi konusunun görüşülmesi.
Müdür Bey, bu konuda bir bilgi verir misin? Özetle.
Başkanım, şimdi 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'nun 32. maddesine göre Bolu Belediyesi olarak bir kabahatler tanımlaması çıkartıyoruz. Kanunlarda yazmayan ama belediyenin yapması gereken bazı maddeler var. Bu maddeler 2016 yılından beri zaman aşımına uğramış, işlevliğini yitirmiş ya da bizim zaman içerisinde şu anda sahada karşılaştığımız bazı sorunlar var. Bunlarla ilgili ceza işlemi uygulayabilmemiz ya da şey yapabilmemiz için bunların işlevliğini yerine getirmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili bir çalışma yaptık, yeniledik. Eğer uygun görürseniz.
Bana verilen bilgiye göre anlatayım. O yüzden önemli dedik. Şimdi daha önce bir mevzuat değişikliği olmuş. Ama Bolu Belediyesi'nin bundan haberi olmadığı için belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Vatandaşlarımız da duysun. Zabıtanın ceza yazma hakkı yok. Zabıta tutanağı tutuyor, cezayı encümene getiriyor. Ama bu yeni düzenleme ne zaman çıktı?
Trafikte...
Ana yönetmeliği bunun. Ne zaman çıktı?
Evet başkanım. 2021'de başkanım.
2021'de çıkmış, yani zabıtaya reysen ceza yazma hakkı veriyor. Bu zaten Kabahatler Kanunu'na mı eklendi bu hüküm?
Evet başkanım.
Yani bundan sonra zabıta cezai işlemini kendi yapacak, itiraz olursa encümene gelecek. Bu çok hassas bir madde. Tabii zaten bunun aksine karar alamayız. Yönetmeliği revize etmiş oluyoruz ama siz de mahallenin şeyi gibi davranmazsınız herhalde. Şerifi gibi, kasabanın şerifi gibi.
Elimizden geldi.
Yani ben bu konuda özellikle zabıta arkadaşlarımdan istirham ediyorum. Ceza en son uygulama olmalı.
Anlaşıldı başkanım.
Evet, o zaman bunu da Çeşitli İşler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.